Klinik programından herkese merhaba. Sevgili seyirciler, Türkiye dünyada saç ekiminin ve saç tedavilerinin merkezi haline geldi. Saç tedavilerinde yeni teknolojileri Profesör Doktor Banu Çaycı ile konuşuyoruz. Banu Hocam, saçlarımız neden dökülüyor?
Saç dökülmesinin birçok sebebi var elbette. Sıklıkla rastladığımız genetik tipte saç dökülmesi. Yani ailenizdeki bireylerde saç dökülmesi yaşandıysa sizin de saç dökülmesi yaşamanız kaçınılmaz. İkinci sebep hormonal sebepler. Gene günümüzde çok sık rastladığımız bir hastalık var. Tiroid hastalıkları. Bunlar genellikle geçici, tedavi edildiğinde geçen saç dökülmesi tipleri. Üçüncü sebep beslenme bozuklukları. Saç canlı bir materyal. Elbette bu nedenle de bazı vitaminler, mineraller ve kan dolaşımının yeterince saçlı deride desteklenmesi saçın büyümesi için gerekli faktörler. Başka bir sebep çağımızın en büyük sorunu bence stres. Birçok hastalığın sebebi olduğu gibi saç dökülmesinde de önemli bir faktör olabiliyor. Bir diğer faktör ise saçlara çok fazla işlem yapılması. Bunlar saçların daha cansız olmasına ya da dökülmelerin hızlanmasına sebep olabiliyor.
Hocam, bahsettiğiniz bütün bu sebeplerin yanı sıra saç dökülmesi tedavileri nelerdir? Türkiye bu konuda çok ön planda biliyoruz. Hangi çeşit tedaviler var?
Öncelikle hastanın saç dökülmesinin sebebinin ortaya konması lazım. Bir saç analizi yapılıyor. Ondan sonra da sebebe yönelik tedaviler yapılıyor. Ama son zamanlarda tercih edilen yeni bir teknoloji var. Otolog mikrogreft kök hücre tedavisi. Bu da uygun hastalar için çok güzel bir tedavi seçeneği, tek seans yapılabilen bir tedavi seçeneği. Bizim mikrogreft saç ekim teknolojileri de kullanılabilir. Bunların önemi hangi hastaya hangi tedavinin uygulanacağı saç analiziyle değerlendirilerek karar verilmesi gerekir.
Peki hocam, bir hasta üzerinde bu konuları tekrar konuşalım mı?
Konuşalım.
Sevgili seyirciler, Berke Sancak 25 yaşında, yaklaşık 1,5 yıl önce saç ekimi tedavisi yaptırmış fakat son 6 aydır saçları tekrar dökülmeye başlamış.
Benim ismim Berke Sancak, 25 yaşındayım, Ankara'da yaşıyorum. 18 yaşından itibaren saçlarım dökülmeye başladı. Nihayetinde 1,5 yıl önce de saç ekimi operasyonuna giderek saçlarıma eski hacmini kazandırmak istedim. İyi bir verim aldığımı düşünüyorum ancak sonrasında yaklaşık 6 ay geçtikten sonra dökülmeler tekrar başladı. Bunun üzerine yeni bir tedavi yönteminden haberdar oldum. Bu yeni tedavi yöntemini denemek istiyorum.
Okan Hocam, saç analizi nedir, nasıl yapılır?
Kafa derisinde yaklaşık 100 bin ila 150 bin arasında kıl kökü bulunmaktadır. Her kıl kökü kendine has bir döngü meydana getirir. Örneğin Berke Bey'in saç analizini yapacak olursak, Bakın buradaki sağlıklı saç folikülünü görmekteyiz. Tek kıl çıkımı mevcut sağlıklı saç folikülünden diğer kıllar bebek kıl olarak kalmış ve dökülmeye müsait şekilde durmaktadırlar. Bu analiz sonucunda da oranları tekrardan değerlendirip dökülmenin çeşidini androgenetik alopesi olarak değerlendirmekteyiz.
Profesör Doktor Banu Çaycı saç ekimi sonrasında ekilen saçların vitaminlerle beslenmesi gerektiğini belirtiyor.
Banu Hocam, hastamız yaklaşık 1,5 yıl önce saç ekimi yaptırmış fakat 6 aydır da saç dökülmesi yaşıyor. Nasıl bir tedavi önerebiliriz?
Şimdi ekimden sonra özellikle yeni çıkacak olan saçların ya da ekilen saçların, transfer edilen saçların beslenmesi çok önemli. Saçı besleyen D vitamini gibi vitaminlerin kullanılması gerekiyor. Bu tür saç ekimi yapılan hastalarda evde kullanacağı vitaminler, losyonlar ya da kullanacağı şampuanın da hastaya önerilmesi sağlıklı olur. Bu hastamız için ise ayrıca otolog mikrogreft kök hücre tedavisi aslında uygun bir tedavi. Saç ekiminde aslında mikrogreft yöntemi uygulanıyor ama bu hastanın kendi kök hücrelerini alarak saçlı derideki, biz buna otolog diyoruz. Otolog hücrelerle yapılan bir tedavi. Yöntem şu şekilde. Hastanın özellikle yağ dokusunun fazla olduğu ve saç foliküllerinin olduğu kulak arkası bölgeden punch biyopsi alıyoruz. Bu hastamız üzerinde ben göstermek isterim bu noktayı. Başınızı çevirin lütfen. Evet, bakın kulak arkası bölge özellikle yağ dokusunun zengin olduğu ve foliküllerde progenitör hücrelerin zengin olduğu bir alan. İşaretli alanı lokal anesteziyle uyuşturuyoruz ve burada bir küçük alan açıyoruz. Sonra hasta hiçbir şey hissetmiyor. Punch biyopsi dediğimiz bir teknikle 4 ya da 5 tane biyopsi materyali alıyoruz buradan. Bu aldığımız biyopsi materyalini yıkıyoruz önce serum fizyolojikle. Ondan sonra bunun bir süspansiyon haline getirilmesi gerekiyor. Bunun içindeki unipotent kök hücreler, yani saç hücresine farklılaşacak olan hücrelerin navigasyonu yok. Yani nereye koyarsam hücre orada kalır. O nedenle de aldığım hücreleri çok iyi bir süspansiyon haline getirmem lazım. Bana özel bir teknik gerekiyor bunu yapabilmem için. Bu yüzden bir teknolojiyi kullanıyorum. Erişkinlerdeki kök hücreler inaktif durumdadır. Bunları aktive etmek için fotoaktivasyon dediğimiz bir metoda ihtiyacım var. İşte kullanılan bu teknolojiyle de fotoaktivasyon gerçekleşebiliyor. Evet, sonuç olarak elimde bir süspansiyonum var. Bu süspansiyonu saçlı deriye 4 milim en az derinliğe girecek şekilde bir enjektör vasıtasıyla uygulamak mümkündür. Hazırlanan süspansiyon aktive edildikten sonra hastalara transfer ediliyor. Bir seanslık bir işlem yaklaşık 45 dakika sürüyor.
Peki hocam, bu yöntem saç ekimine alternatif bir yöntem mi?
Hayır, değil. Kimi hastanın saç ekimine gitmesi gerekir, kiminde sadece mikrogreft yeterlidir, otolog mikrogreft, kiminde ise her iki tekniği de birlikte uygulamak gerekebilir.
Profesör Doktor Banu Çaycı, sağlık turizminde saç ekimi ve otolog mikrogreft uygulamaların planlanabildiğini belirtiyor.
Sağlık turizminin önemli ayaklarından birini saç tedavileri oluşturuyor. Hastaların havaalanından transferleri sağlanıyor, otellerde konaklayabiliyor hastalar ve muayenehane şartlarında ya da hastane ortamında hem saç ekimleri hem de bu tür otolog mikrogreft tedaviler planlanabiliyor ve konforlu bir şekilde ülkelerine geri dönebiliyorlar.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Klinik programımızın sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Esen kalın.